çok şükür bari hüdama. Dost cemalin gördük bugün. Kalmadı gamla gasabet. Şadu handan olduk bugün. Bazı hayatlar vardır, hiç bitmeyen. Bedeni yok olup gitse de, dünyadan izi silinmeyen. Nesillerden nesillere etkisi süren. Aşık Meherrem, Azerbaycan Edebiyatı'nda, Aşık geleneğinin en önemli temsilcilerinden ve saz üstadlarındandır. Gözeller Sultanı, Melekler Şahı, Ala göz cananım, getme amandı. Derdinden hesteyen çekirem mahi. Ölürem Lomanım getme amandı. Sen melek zadesen, ey mina gerden. Kesmeme hepbetin, gel eles gerden. Günahkar gulnam, salma nezerden. Keremli sultanım, getme amandı. Üstadı Aşık Ali ile düğün, nişan meclislerine gittiğinde bazen onun dediklerine kulak asmaz, kendi şiirlerini okur. Ha, ha babam ha. Değil derler kocalık. Değil değiller kocalık da koca şarif. Ha dostlar. Böyle and olsun Allah'a ben kocalmadım. Beni yani böyle az kalanlar kocakta var mı? Saçlarım amandır. Der düzenmedi hicrana. Gönlüm gitti oldu bir ana. Avarım avarmayın saçlarım amandır. İki dostun, iki muhabbetin, iki sevginin girip araksın vatana lahlar. Dosta dost deyip de dosta tuzak kurar. Vatana lahlar. geldi zamana falan. Gör kimlere kaldı dünya. Keç satına gıdkına kalan dünya. Ela gözlü pirim geldi. Duyan gelsin işte meydan. Dört kapıyı kırk makamı bilen gelsin işte meydan. Yola beli diyen can ulu olur. Kaynar kudret küresinde el olur. Dünyadan ahirete doğru yol olur. Verdiğin ikrarda durabilirsen. <laughs> Sarı dolan karacilem Keter dolan Ne bana kız kattır Ne sana olan Karacilem ne sana olan Kızı güne kestim Sil gözün yaşını karacilem Allah şimdi Kara bas değil mi Azerbaycan Türklerinin yoğun olarak yaşadığı ğdırda türküler Azerbaycan Türkçesiyle söylenir. Sevdalarımız türkülerde acılarımız türkülerde neşemiz ve coşkumuz yine türkülerde. Hüznü, kederi, acıyı, aşkı, gurbeti dillendirmenin yollarından biridir türkü söylemek. Ama durduk yerde türkü yakılmaz. Türk'ü yakmak için önce o közün yüreğe düşmesi gerekir. İşte Iğdır'ın türküleri bu hepimizin yüreğine düşen közden beslenir. İnsan acıya, gurbete, ayrılığa, haksızlığa nasıl dayanır? Türk'ü söyleyerek. Kanunlar değişir, insanlar değişir, hayat değişir, her şey unutulur belki. Ama türküler gelmez, unutulmaz. Gelmez, tuşanır, Sabırla, emekle, coşkuyla ve umutla. Türküler ve oyunlarla. Kıvrak ve zarif hareketlerle, rengarenk ritmik vurgularla bezeli Iğdır yöresi Azerbaycan halk oyunları da Türkler gibi bitmeyen sevdalardan, halkın direnme gücünden, Aras nehrinin akışından ve insanlığın bütün hallerinden alır esenini. Bir köy kahvesinde oturmuş, gönül ne çay ister ne çayhane, gönül sohbet ister çay bahane diyerek, gönülden gönüle giden yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Gel payız rengi döner yarpızın, şak olan dadı olmaz yarpızın, Ela pis dostun, pis arkadaşın, pis yoldaşın, olması olmamasından yapsın kardeşim. Bu verilişdə isə həmin məqaləni, yəni Aşıq sənətinin canlı tarixi adlı yazının radio versiyasını sizlərə təqdim etmək niyyətindəyik. Vaxtilə usta daşıqlar kimi tanınan, indilərdə müəyyən səbəblərdən radio-televiziya efirlərində səslənməyən Mətbuat səhifələrində görünməyən, belə demək mümkünsə unudulmaqda olan sənətkarların, aşıqların axtarışındayam. Ot külün altında gizləndiyi kimi, bölgələrimizdə, uzuqar rayonlarımızda da onlarla ustad aşıqlarımız yaşayır. Onlar xalqımızın böyük potensial gücünü öz yaradıcılıqlarında qoruyur, yaşadır. Ustad aşıqımızın vurğunları İravanda, Göyçədə, Bursalda, Şirvanda, eləcə də digər bölgələrimizdə səxolub, çox, çox məclislər yola salıb, çox uzun gecələri səhər açır. Hicret bağında bir gül açıldı ama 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 İbtidadan yol sorarsan, yol Muhammed Ali'nindir. 72 din sorarsan, din Muhammed Ali'nindir. Uzun müddətdir ki, simlərin həssətində olan barmaqları Mansur, Dilqəmir, Ruhani, Bəhmani kimi urfan havalarını da bir də gəzişdi. Doğrudan da bizə bir daha tarix yaşatdı. Canlı oxumasından, söhbətlərindən zövq aldım. İfalarını lent aldım. Ustad aşıqla çox mətləblər üstünə gəldik. Söz bizləri cəhharana cəh dav apardı. Aşıq sənətimizin canlı tarixi ilə keçmişə qayıbə bildik. Bu böyük sənətin tarixinə işıq tutduğu üçün ustada can sağlığı arzuladım. Söhbəti ustad aşıq Aşıq Əsəfizadənin başladığı kimi, söhbəti də ustadın sözü ilə sona yetirdi. Dost dostundan kənar olmaz. Mərd məzar olmasa deyib sözünü beləcə tamamladı. Amma yaxşı bilirəm ki, demədiyi, danışmadığı çox mətləblər qaldı. Onun sinəsində toxunulmamış xəznələr yatır. Çox mətləblər var və bir də ona görə gəlib çıxa bilmədim ki, bəlkə də buna böyük səbəb mənim hələ ki tədqiqatçı təcrübəsizliyim oldu. Sağlıqlar olsun. Gözəgə atan nə yazansam, gözəgə atan nə yazansam. Dağlar boylum da A oynuğumda a oynuğumda ağa oynuğumda bana geldi anasının bana geldi anasının hatrım dağlar boylum da bağa a ağa oynuğumda ağa oynuğumda tertne hanım dünya gaddir karalıp git güldemini haram ettin, haram ettin, derdin ahım. Şamamalar saral ettin, şamamalar saral ettin. Tavlar boynumda, boynumda, a boynumda, a boynumda, derdin ahım. Azaplıyam, bir daha gelmez, azaplıyam, bir daha gelmez. Uçtu sonam, geleni gelmez gelene gelmez Kadın Giden gitti Geri gelmez Giden gitti Geri gelmez Sağlar boynunda boynunda Ama boynumda, Ama boynumda. Boynumda, boynumda Azizem yani. güle geldi Gönlümde güle geldi sevgiyle gelmiş, çay şey elinde, gönlümde sevgiye geldi. Ezzan bağ kurmağa, dost evine bağ vurmağa, yuvası şen olsun ay dostlar, kurbanan bağ kurmağa. Ay kız kayın mübarek, olan kayın mübarek, ay kız kayın mübarek, olan mübarek. şimdi erkek evinde doyasıya eğlenme ve ezgileri, adetleri ve güler yüzleriyle bizi büyüleyen melekli sakinlerine hoşça kal deme vakti. haberim var mı? Saçlarından bir tel aldım, haberim var mı? Yar yar, haberim var mı? Ben gönlüm Yavrum yüzüm gülülmüyor Ay Ali gitti umutların Çift ses gelmiyor Yavrum yüzüm